شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا.
لا ريب فيه.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi. Canlarını, kanlarını veren şehitlerimiz asrın felaketinde nice canlarımızı uğurladık, nice anneleri babaları uğurladık, kimileri
وسندنا ومولانا محمد.
Lerimize şunu da hatırlatmak istiyorum. Çok faydalı olacağına inanıyorum. Dünyanın olarak o kıyamet gününüydü. Sanki kıyamet provasını yaşadık. Bizi bozmasın. Bu millet gerçekten büyük millet.
Yaşayanlar da burada.
Evet, başkanım desteğinizi çok gördük. Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Çok hizmet ettiniz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Yardımlarınız için.
Tabii acımız çok büyük ve çok taze, daha çok kısa bir süre geçti üzerinden. Ee, biliyoruz ki deprem öldürmüyor aslında. Cehalet ve ihanet öldürüyor. Daha birkaç hafta önce Japonya'da benzer şiddette bir deprem oldu. iki yüz seksen altı kişi öldü. Burada on binlerin öldüğünü biliyoruz. O Japonlar kadar yaşama hakkı yok muydu bizim insanlarımızın diye düşünüyor insan. Kısacası deprem bölgesinde, deprem kuşağında yaşayan bir ülkeyiz ve maalesef bu ülkeyi yönetenler hiçbir zaman bunun idrakinde olmadıkları için bu kadar kayıp verdik. Dilerim bundan sonraki yönetecekler bu idrakle ve bu bilinçle insanların en temel yaşam hakkına saygı duyarak, onu koruyarak bu devleti yönetirler.
İçecek su bulamadılar, ekmek bulamadılar, yiyecek bulamadılar. O zaman da işte burada yanımızda Tunçsoyer Başkanımız, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız tüm imkanlarıyla Osmaniye'yi kardeş, kardeş şehir ilan ettiler ve buraya İzmir Belediyesi'nin tüm imkanlarını seferber ettiler.
Çok teşekkür ediyoruz Osmaniye. Sağ olun.
Bizzatihi de kendileri buradaydılar.
Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne uzunca bir zaman yer gösterilmedi. Osmaniyeli olarak biz size minnettarız.
Ben de bir depremzedeyim. Depremi ben de evimde yaşadım. Biz İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e çok müteşekkiriz. Bizi yalnız bırakmadılar.
Estağfurullah.
Her türlü ihtiyaç geldi Allah'a şükür belediyelerimizden.